İstanbul'da Anne Bebek Fuarı'nda emekleme yarışması vardı. İşte şampiyonun gözyaşları.
Ve emekleme yarışmasının birincisi Mert oldu.
Şampiyonluk gözyaşları bunlar. Gördüğünüz gibi.
Şampiyonluk sevincine gözyaşları karıştı. Bebekler emekledi, anneler sevindi. Emekleme yarışmasını Mert kazandı. Başarı sırrını annesi anlattı.
Çocuğumuzu hiçbir zaman kısıtlamıyoruz. Yani şuraya gitme, buraya gitme, oraya dokunma yapmıyoruz. Her yeri keşfediyoruz.
Evin her yerinde geziyor.
Evet.
Aferin sana. Madalya taktılar, kupa kaldırdılar. Emekleme yarışması İstanbul Harbiye'deki Anne Bebek Fuarı'ndaydı. Anne bebek ürünleri, oyuncaklar, anne bebekler için her şey buradaydı. Altı bebek emekleme yarışmasına katıldı. Emekleme yarışması başlamak üzere. Yarışmanın finalinde onların en çok dikkatini çekecek oyuncaklar var ama en çok dikkati cep telefonları çekiyor. Adı ne adı?
Mert.
Mert. Ve emekleme yarışmasının birincisi Mert oldu. Mert, kazandın, birinci oldun. Ne hissediyorsun?
Hiç farkında mı acaba?
Siz ne hissediyorsunuz?
Gurur duyuyorum. <laughs>
Çocuklara çevre bilinci de aşılandı. Fuarın ilgi gören yerlerinden bir tanesi de botanik bahçesi. Burayı ziyaret eden çocuklara birlikte büyümeleri için çınar fidesi hediye edildi. Çocuklar dedi.